Selamlar arkadaşlar. Tekrardan Almanca A1 konuşma çalışması 4. bölüm paylaşacağım sizlerle. Dersimize başlayalım. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Bu kimdir? Wer kim? Ist, dır, dir anlamına gelir. Das bu. Wer ist das? Bu kimdir? Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bunlarla ilgili örneklerimize geçelim. Wer ist das? Bu kimdir? Das ist ein Lehrer. Bu bir öğretmendir. Das ist ein Lehrer. Bu bir öğretmendir. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Das ist Mehmet. Bu Mehmet'tir. Das ist Mehmet. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Bu kimdir? Das ist eine Frau. Bu bir kadındır. Das ist eine Frau. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Bu kimdir? Das ist ein Junge. Bu bir erkek çocuktur. Das ist ein Junge. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Bu kimdir? Das ist Ayşe. Bu Ayşe'dir. Das ist Ayşe. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Das ist ein Mädchen. Bu bir kız çocuktur. Das ist ein Mädchen. Bu bir kız çocuktur. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Bu kimdir? Das ist ein Schüler. Bu bir erkek öğrencidir. Das ist ein Schüler. Bu bir erkek öğrencidir. Wer ist das? Bu kimdir? Wer ist das? Bu kimdir? Das ist Ahmet. Bu Ahmet'tir. Das ist Ahmet. Evet sevgili arkadaşlar, bu derste öğrendiğimiz yeni kelimeler ve yeni cümlelere bakalım. Neler öğrenmişiz? Wer kim demek? Wer kim? Der Junge erkek çocuk. Der Junge erkek çocuk. Der Lehrer erkek öğretmen. Der Schüler erkek öğrenci. Das Mädchen kız çocuk. Der Mann adam. Die Schülerin kız öğrenci.
Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde dersleri vermeye devam edeceğim. Ve sizin hem Almanca konuşmanız hem normal günlük hayattaki diyalogları daha da iyi bilmeniz için her gün üçer beşer tane video açacağım arkadaşlar, bu şekilde kısa kısa üçer beşer dakikalık, en fazla 10 dakikaya geçmeyecek şekilde. Siz arkadaşlar bunlara daha çok dinleyerek, daha çok çalışarak daha iyi pekiştireceksiniz ve A1 Almanca sınavına girecek olan arkadaşlarım bu derslere çalışarak en önemlisi olan Hören ve Lesen bölümünden daha da başarılı olacaksınız. Zaten mektup ve temalardan başarılı olacaksınız verdiğim örneklerle. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.